Sivas'ı unutma, unutturma.
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Sivas Madımak Oteli'nde yaşanılan katliamın üzerinden yirmi dokuz yıl geçti. İnancın, bilincin, direncin simgesi olan Pirimiz Pir Sultan Abdal'ı anma etkinliklerinin ilk üçü Pirimizin yaşamış olduğu Yıldızeli'nin Banaz köyünde gerçekleştirilmişti. bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas merkezde yapılması planlanan dördüncü anma etkinlikleri program dahilinde devam ediyorken gerici faşistler tarafından günler öncesinden başlayan provokasyonlar sonuç vermiş ve devletin kolluk güçleri gözetiminde Madımak Oteli'ne doğru yürüyüşe geçen kışkırtılmış, gerici ve yobaz kalabalık oteli ablukaya almıştır. Gözü dönmüş kalabalığa sekiz saat boyunca hiçbir müdahalede bulunulmamıştır. Hafızalarımızdan asla silinmeyecek slogan ve naralar eşliğinde otel ateşe verilmiş ve otuz üç aydınımız, ozanımız, sanatçımız, semahçımız, gencimiz, kısacası aydınlık geleceğimiz ile birlikte iki otel görevlisi de diri diri yakılarak katledilmiştir. Bu katliamda yüz beş canımız da yaralanmıştır. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak yazılan Sivas katliamı toplumsal hafızamızda da yangını hiç sönmeyen, toplumsal yüzleşme ve hesap vermeden kaçınıldığı sürece de kanamaya devam edecek olan bir yaradır.
Dün Maraş'ta, bugün Sivas'ta, faşizme karşı çözüm savaşta. Dün Maraş'ta, bugün Sivas'ta, faşizme karşı çözüm savaşta.
Bundan dört yüz yıl önce yaşayan, dönen dönsün ben dönmezem yolumdan diyen, Pir Sultan'ın yolunu yol eyleyen otuz üç canımıza, barışa, kardeşliğe, sevgiye, özgürlüğe düşman örgütlü bir kötülükle yok edildi. Onlar bu ülkenin vicdanıydı. Aydınlık yarınlarıydı. Onlar emek, özgürlük, barış, kardeşlik mücadelesinin zor bedellerini ağır olduğunu bilerek acıyı bal eylemek için semaha durmuşlardı. Bizler bu katilleri ve bu katliamları yaratan ve beslenenleri çok iyi tanıyoruz.
Bu katilleri ve bu katliamları yaratanlar Koçgiri'den Dersim'e, Maraş'tan Sivas'a, Gazi'den Roboski'ye, Gezi'den devletin ideolojik ve baskı aygıtları tüm katliamlardan bizzat sorumlu olduğunu bilmekteyiz. Sivas, Madımak'ta yirmi dokuz yıl önce otuz üç canı yakanları da ayık, aklayanları da biliyoruz. Karanlık güçlerce yakılan bu ülkenin demokratik değerleridir. Devlet tarafından korunan avukatlarının ödüllendirilerek vekil, müsteşar yapıldığını da biliyoruz. İnsanı, doğayı, emeği katleden
Susma, haykır, halklar kardeştir. Susma, haykır, halklar kardeştir. Susma, haykır, halklar kardeştir.
Sömüren bir düzen sürdükçe yeni katliamların olması ihtimali hep olacaktır. Bizler bu katliamı önlemeyi, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz şiarıyla ülkenin demokratik güçleri ve değerleriyle her fırsatta yan yana durarak, birliktenliği örerek eşit, özgür olacağımız demokratik, laik, özgür bir ülke mücadelesini hayat vererek başarabiliriz.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Toplumsal belleğimizde Madımak Oteli mekan olarak insanlığın, mertliğin, vicdanın yandığı bir yer olarak hep kalacaktır. Bu yüzdendir ki Madımak Oteli'nin Sivas katliamı gibi insanlığa karşı işlenen suçlar kitabının bu kara sayfasıyla yüzleşmek adına burası utanç müzesi haline getirilmelidir. Böylelikle toplumsal değişimin ilk adımı farkındalık yaratılarak katliamlar tarihiyle yüzleşebiliriz. Zira yüzleşebilmek cesaret ister, yürek ister, vicdan ister, adalet ister. Bizim adalet ise hala alev alev yanmakta vicdanlarımızda.
Bunu boynumun, boynumuzun borcu olarak görüp, gözlerimizin nuru çocuklarımıza, yarınlarımıza, umutlarımıza sahip çıkmak adına yapacağız.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Pir Sultan'dan bugüne kadar hak ve hakikat mücadelesi vererek bedel ödemişlere ihanettir. Unutmak, Asım Bezircimizin kalemine, Hasret Gültekin'imizin bağlamasına, Nesimimizin curasına. Unutmak, Asuman Sivri'nin semahına ve on dört yaşında daha hiçbir şey yaşamamışken toprak ananın bağrına sırladığımız şehidimiz Koray çocuğumuzun düşlerine ihanettir. Bizler asla unutmadık. Unutmuyoruz ve asla unutturmayacağız. Bizler bu inançta bedel ödemiş insanlar olarak Nesimileri, Hallacı Mansurları, Pir Sultan Abdalları, hasretleri, muhlisleri çoğaltmaya and içtik.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Birer yolcuyduk aynı ormanda kaybolmuş. Aynı çıtırtıyla uyanan birer serçe. Hep aynı yerde karşılaşırdık. Tesadüf bu. Birer tomurcuktuk hayatın kollarında. Birer çiğ damlasıydık bahar sabahında, gül yaprağında. Dedim ya, hiç yoktan susturuldu şarkımız. Yüreğim kanıyor.